Evet, hayırlı akşamlar arkadaşlar. Hayırlı cuma geceleri olsun. Hepinize. Evet, GPS akşam güncellemesiyle karşınızdayız arkadaşlar. ECMF'ye inşallah bakacağız. Evet, cumamıza gidelim inşallah arkadaşlar. Cumamızı ihmal etmeyelim. Cuma çok önemlidir. Tüm namazlarımızı inşallah kılalım arkadaşlar. Yani bunu tembih ediyorum. Çünkü cuma arkadaşlar çok ehemmiyetli bir namazdır. Mutlaka gidilmesi gerekiyor. Evet, gitmeyenleri de arkadaşlar mutlaka çağıralım inşallah cumamıza. Evet, şöyle önümüzdeki günlerde de arkadaşlar evvelallah sıcak hava etkili olacak, ılık hava etkili olacak gibi görünüyor. Şu an zaten kuzey bölge, mesela İstanbul arkadaşlar bayağı bir bugün serindi. <coughs> Hatta birkaç gündür bayağı serin arkadaşlar İstanbul ve kuzey bölgeler. Şöyle yakından bakalım arkadaşlar. Avrupa'dan gelen soğuklara bakalım. Isı dalgalarına bakalım. Ardından inşallah Türkiye'ye zaten geçeceğiz. Şöyle kuzeyimizden geçen soğuklar görüyorsunuz arkadaşlar. Artık soğuk havalar kuzeyde evvelallah arkadaşlar dönüp duruyor. Yani bize doğru çökmüyor şu anda pek fazla. Şöyle çöker gibi oluyor, geri gidiyor. Çöker gibi oluyor, geri gidiyor arkadaşlar. Bu da inşallah bizim için sıcaklık dalgalanması ve yağmur demek. İnşallah yağış demek arkadaşlar. Her ne kadar şu an inşallah kuraklık olsa da inşallah hayırlısıyla arkadaşlar yağışlarımız da evvelallah başlar diye umut ederiz. Çünkü böyle dalgalanmalar çok yağış için çok elverişlidir arkadaşlar. Evet, bir yandan kuzeyden geçen soğuk havalar, bir yandan Afrika'dan arkadaşlar ilerleyen sıcak havaları görüyorsunuz. Birkaç dalga ülkemize geliyor ki özellikle ayın şöyle bakıyorum arkadaşlar, mesela 15 günü 2 eklersek 17-18'i gibi Avrupa'da ciddi bir ısınma bekleniyor. Afrika üzerinden bir Avrupa'ya bir atak gelebilir. Ardından bu inşallah arkadaşlar evvelallah belki de 20'sinden sonra böyle ilerlerse 20'sinden sonra bize doğru ilerleyebilir. Zaten birkaç dalga bekleniyor. Şöyle ayın 10'u gibi arkadaşlar beklenen sıcak hava tekrar göründü diyebiliriz. Tabi biraz etkisi azalmış ama yine mevsim var. Bahar yani. Bahar sıcakları arkadaşlar. Anormal bir sıcak değil bu. Sadece biraz böyle bir ara biraz yükselecek gibi arkadaşlar. İç Anadolu'nun güneyinde falan Akdeniz'de 30 dereceler falan görülebilir <coughs> gibi görünüyor. Evet, yani çok kuvvetli şu anda güncellemelerle arkadaşlar çoğunlukla çok kuvvetli bir soğuk hava görünmüyor. Artık zamanıdır arkadaşlar. Yani bahar geliyor Allah. Zaten bir artık bahar yağışlarını bekleyeceğiz. Mart geçen seneki gibi tabi. Bu sene kış olmadığı için Mart'ı da bu geçen seneki gibi pek beklemememiz gerekiyor. Hayırlısı bakalım arkadaşlar. Yine bir öyle Allah bir sürpriz olursa Allah'tan belli de olmaz çünkü. Kuzeyimizden bayağı ciddi karlı dalgalar da geçiyor. Ama tabi bu sene arkadaşlar genel olarak bu soğuk havalar bize pek fazla çökmedi. Yani soğuk hava birikintisi olsa da arkadaşlar bu bize doğru çökmüyor bu birikinti her zaman. Onu da söyleyeyim.
Evet, Avrupa'dan gelen yağışlar görüyorsunuz arkadaşlar. Kuzeyinde soğuk havanın etkisiyle kar yağışları, Avrupa'nın batısında da güneyinde de kuvvetli sistemler görülüyor. Biraz durum karışık arkadaşlar. Yani şu anda tam net hala netleşemedi. Mevsim geçişi olduğu için durum pek net değil arkadaşlar ama inşallah yağış yavaş yavaş yağışlarımız inşallah yavaş yavaş olgunlaşıyor gibi görünüyor. Özellikle hafta sonuna itibaren arkadaşlar güzel bir yağış dalga inşallah görebiliriz. İlk dalga olarak. Ardından inşallah birkaç dalga daha bekleniyor gibi görünüyor. Ciddi anlamda kuraklık devam ediyor arkadaşlar. İnşallah bakalım önümüzdeki günlerde evvelallah arkadaşlar yağışlarımıza inşallah kavuşuruz gerçekten. Ciddi bir şekilde kuraklığın içindeyiz. Şu anda da iyi bir gidişat var arkadaşlar ama yaz tipi yağışlar daha çok etkili olacak gibi yani. Yağışların iyice artması için arkadaşlar böyle Mayıs ayını sanki bekleyeceğiz gibi görünüyor. Mart'ta da yağış olabilir fakat Nisan'da belki biraz azalabilir. Tam net değilim arkadaşlar. Nisan'da da yani çok yağışlı geçmeyebilir ama Mart biraz daha yağışlı geçebilir gibi tahmin ediyorum ama inşallah Nisan'da yağışlı geçer tabi Allah'ın izniyle, sadece tahmin ediyoruz. Evet, en doğrusunu Allah bilir arkadaşlar. Elbette ki. Evet, yarın arkadaşlar, yarın baktığımızda ise İç Anadolu şöyle İç Anadolu doğusuna, Orta Karadeniz'de, Batı Karadeniz'in batısında sağanak yağışlar, İstanbul'da yine kapalı bir hava. Marmara'nın güneyde, İç Ege'de yağmur bekleniyor. Bu arada arkadaşlar gök gürültülü olabilir. Şöyle Ankara'nın kuzeyinde, Kastamonu, Karabük çevresi falan. Evet, cumartesi arkadaşlar şöyle bakalım yarın bir ara bir yağış, evet yok şu anda zaten cumartesi tamam. Cumartesi arkadaşlar yine bir yağışlı hava dalgası daha inşallah görülebilir. Pazar günü de evet şöyle Trakya'da, İstanbul'da arkadaşlar gök gürültülü inşallah. Evet, bu yağışlar gök gürültülü şekilde inşallah bahar yağmurları arkadaşlar. İlk bahar yağışlarını evvelallah ilk bahar yağışlarını alıyoruz diyebiliriz. Evet, Ege'de, Marmara'da arkadaşlar, Akdeniz'de görüyorsunuz şu kırmızı hücreler. İnşallah bunlar gök gürültülü yağmuru temsil ediyor. Batı Karadeniz, İç Anadolu'nun batısı arkadaşlar, İç Ege, Marmara inşallah tamamı, özellikle Trakya başta olmak üzere inşallah gök gürültülü, şimşekli gök gürültülü inşallah yağışlar bekleniyor arkadaşlar pazar günü. Evet, pazartesi de şöyle daha bir azalmış görünüyor. Pazar günü şöyle öğleden sonra etkili olduktan sonra Karadeniz'e doğru kayması bekleniyor arkadaşlar. Yağışın ardından pazartesi bir günlük tekrar gün ortasına etkili olan inşallah yağışlar görülebilir. Ardından önümüzdeki hafta yine ısınma bekleniyor arkadaşlar. Ufak tefek yani kısa süre sistemler inşallah geçebilir lokal olarak.
Evet, bu birkaç tane daha zaman kalmış arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6 gün daha kalmış. Onu da inşallah önemli bir değişim olursa sizlere aktaracağız. Şu anda ayın 9'u 10'u gibi bir sistem bekliyor. Bu hafta sonu bir sistem bekleniyor. Ardından ayın 9'u 10'u gibi kuvvetli bir yağışlı hava dalgası bekleniyor. Diyelim arkadaşlar. İnşallah en yakın yağış. Evet, pazar günü çok iyi bir yağış geliyor arkadaşlar. İnşallah pazar günü gerçekten. Cumartesi Ege'ye, Pazar Ege, Marmara, Akdeniz, İç Anadolu, Batı Karadeniz'e çok güzel yağışlar inşallah geliyor. Pazar akşamından itibaren bu yağışların şöyle İç Anadolu'dan kuzeyine doğru, Karadeniz'e doğru ilerleme ihtimali var. Orta Karadeniz, Doğu Karadeniz arkadaşlar. Karadeniz inşallah tamam etkilenir ki pazartesi de yurdun birçok kesiminde inşallah yağış bekleniyor. Deprem bölgesi için çok önemli bir yağış şu an için beklenmiyor arkadaşlar. Önümüzdeki hafta pazartesi bir kısa süreli yağışlar görülebilir. Evet, detaylar böyleydi arkadaşlar. İnşallah güzel haberler vermeye devam ederiz. Allah'ın izniyle arkadaşlar güzel bahar yağışları haberimizi vermeye devam ederiz diyelim. Evet, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Hepinize hayırlı geceler, hayırlı cumalar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar. Güle güle.